Merhaba arkadaşlar, ben Jakobiyan. Bugünkü videomda Twitch yayını açarken kalite seçenekleri nasıl getirilir onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Twitch'te yayın açarken kalite seçenekleri bazen gelmiyor. Sağ altta bastığımız zaman bin seksen, yedi yüz yirmi p, yüz altmış, yüz kırk dört gibi seçenekler gelmiyor. Bu da izleyicileri etkileyebiliyor. Veya arka planda yayın açacak biri varsa yüz kırk p alırsa RAM'de az izleyeceği için kalite seçenekleri etkiliyor. İnterneti kötü olan biri de olabilir. Yani bin seksen p izlemek zorunda değil. yüz altmış, dört yüz seksen p de izleyebilir. Bu nasıl yayınlara eklersiniz onu göstereceğim. Bir server hatası. Server seçmeniz gerekiyor. Server doluluğuna göre değişiyor bu olay. O B S'te server seçtikten sonra bu hatayı düzeltebiliyorsunuz. Onu göstereceğim. İlk başta şu programı açıyoruz. Twitch Test programını. Bandit Test yazıyor. Ben bunu size şimdi Google'dan da göstereceğim. Linkini açıklama kısmına bırakacağım. bir elli iki sürümü indirirseniz en son sürüm zaten iniyor şuradan. Şuraya basıyorsunuz. Burada olan Twitch Test bir elli iki zip. Bunu indirip hemen kurmuyorsunuz. Direkt bunu bir yere atıyorsunuz böyle. Böyle çıkıyor. Stream key'inizi buraya yapıştırıyorsunuz. Al, bilmiyorsanız Stream key'i almayı O B S'inizden veya get key diyerek buraya zaten direkt sizin, zaten sizi direkt Twitch anahtarınıza doğru gönderiyor. Buraya basın, OK'yi buraya yapıştırıyorsunuz. Burası altmış dört K, short on sekiz. İsterseniz burayı yükseltebilirsiniz ama on sekiz çok iyi aslında. Yani burası Türkiye'ye göre, burayı Avrupa'yı seçiyorsunuz. Avrupa'yı seçtikten sonra start diyorsunuz. Start ettikten sonra burada teste başlıyor. Burada kaç bit verebileceğiniz, M S'i ve kalitesi burada çıkacak. Hepsini onar saniye içerisinde gösterecek. Burada önemli olan buradaki sunucuyu girmemiz. Benim şu an upload'ım. Şimdi burada bir de upload testi yapıyoruz. Buraya girdikten sonra upload testimiz başlıyor. Şu an download'da işte download'ım şu an benim yüz doksan sekiz doksan yedide falan kalacaktır. Upload'ı geçince. Evet, şimdi upload başladı. Upload'ın da on altı on yedi civarında gidiyor. Zaten burada büyük ihtimal kalacaktır. O görmez. Şöyle bunu aşağı çekelim isterseniz. Gördüğünüz gibi şu an ben burada on bin, dokuz bin, dört bin bitrate falan verebiliyorum. Yani şu an buradaki serverlara bakıyoruz. Server nasıl seçilir onu da göstereceğim. Evet, şu an burada yapmanız gereken şu bandwidth kısmını fazla görmeyebilirsiniz ama yine şurada bin dokuz yüz seksen iki ise bunu zaten büyük ihtimal çarpı yapın buraya. Nasıl yapacaksınız? R T T yani gecikme değeri burada en düşük olan olacak. Kalite değeri de en yüksek olan olacak. Mesela burada şu an bakıyoruz. Kalite değeri en yüksek olan burada Avusturya, Viyana ve Fransa, Marsilya. Burada gördüğünüz gibi şu an M S değeri de bunun bir daha, biraz daha az. Bu server'ı seçebiliriz. Ama isterseniz bütün sonucu bekleyebilirsiniz. Genelde Avusturya, Viyana iki gerçekten çok iyi sonuç çıkartıyor. Marsilya iki de öyle. Hatta şu Paris'te olması lazım. Genelde çok iyi sonuçlar çıkartıyor ama şu an büyük ihtimal server doluluğu var. Sonuç çok iyi değil. Ben genelde zaten Avusturya Viyana iki seçiyorum. Öyle de kalıyor. Şu an buranın bitmesini beklemeyeceğim. Şu an ben Avusturya Viyana iki veya Marsilya'yı seçtiğimde büyük ihtimal gelecek zaten. Şimdi bunu nasıl ekleyeceğiz onu göstereceğim. Avusturya Viyana ikiyi seçiyorum.
O B S'imize girdikten sonra dosya dosyaya basıyoruz. Ayarlara giriyoruz. Sizde o Streamlabs olabilir. Burada ayarlara gireceksiniz. Her türlü ayarlara girmeniz gerekiyor. Yayın kısmına basıyoruz. Zaten ikisinde de aynı bu ayarlar sekmesi. Buradan Twitch. Buradan yayın hayatınızı yapıştırdığınız yer sunucu otomatik önerilen kısım değil. Buraya gelip Avusturya Viyana ikiyi buluyoruz. Gördüğünüz gibi şu an burada var. Marsilya iki de burada. Avusturya Viyana ikiyi seçip uygula diyoruz ve kapatıyoruz. Yayına başla tuşuna bastıktan sonra büyük ihtimalle kalite seçeneklerimiz gelmiş olacak. Ben şu an yayına başlatamıyorum. Çünkü yayın anahtarı başka bir hesapta olduğu için diğer yayın hesabını şu an alamadım. Videoyu da hızlıca bir şekilde çekmem gerekiyordu. Tek sorun şu olabiliyor. Ben bazen unutuyorum. Ayarlara girdikten sonra burada mesela Avusturya Viyana ikide kalıyor. Yayına başlatıyorum. Yayın çok kötü olabiliyor. Ping değerleri, gecikme değerleri çok kötü olabiliyor. Kalite seçenekleri de gelmiyor. Burayı her zaman değiştirmeniz gerekiyor. Veya otomatik önlerinde bırakın. Testi yapacağınız zaman tekrar buraya girin, seçin, uygula deyin. Veya çıkışınızda tekrar buraya otomatik yönelen alın. Çünkü unutursanız tekrar yayını kapatıp açmanız gerekebilir. Açıklama kısmına bu linki tekrar bırakacağım dediğim gibi. Benim videom bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Aklınıza takılan soru olursa yorumda belirtebilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.